Adlı eserinin 6. bölümündeyiz şimdi de. Habeş ülkesine hicret. Hicretin sebebi. Peygamberimiz Aleyhisselam, Kureyş müşriklerinin kendi kabilelerinden iman edenleri dinlerinden döndürmek için hapsettiklerini, işkencelere uğrattıklarını, işkencelerini şiddetlendirdiklerini görünce Müslümanlara, siz şimdi yeryüzüne dağılın, Yüce Allah sizi yine bir araya toplar buyurdu. Müslümanlar, Ya Resulallah nereye gidelim diye sordular. Peygamberimiz Aleyhisselam Habeş ülkesinin bulunduğu yana eliyle işaret ederek, işte oraya, Habeş toprağına giderseniz iyi olur. Çünkü orada yanındakilerin hiçbirine zulmetmeyen bir kral vardır. Hem orası bir doğruluk ülkesidir. Yüce Allah içinde bulunduğunuz sıkıntılardan bir çıkış ve kurtuluş yolu açıncaya kadar siz orada bulunun buyurdu. Habeş ülkesi hicret için Peygamberimiz Aleyhisselam'ın en hoşuna giden yerdi. Zaten Kureyşilerin Habeşlilerle ticaret anlaşmaları vardı. Habeş ülkesi öteden beri Kureyşlilerin ticaret için kışın gidip geldikleri, geçimlerini bol bol sağladıkları emniyetli bir yerdi. Bunun için Peygamberimiz Aleyhisselam Habeş ülkesine gitmelerini Müslümanlara emretti. Habeş ülkesine ilk hicretin tarihi ve ilk hicrete katılanlar. Habeş ülkesine ilk hicret, nübüvvetin 5. yılında ve Recep ayındaydı. Dinlerinden döndürülmekten korkup dini bir vazife olarak Allah'a doğru kaçmak üzere, kimi yalnız başına, kimi zevcesiyle birlikte, kimi binitli, kimisi de yaya olarak Habeş ülkesine hicret etmek için Mekke'den gizlice yola çıkanlar şunlardı. Hazreti Osman bin Affan, Hazreti Osman'ın zevcesi Hazreti Rukayye, Ebu Huzeyfe bin Utbe, Ebu Huzeyfe'nin zevcesi Sehle Hatun, Zübeyir bin Avvam, Mus'ab bin Umeyr, Abdurrahman bin Avf, Ebu Seleme bin Abdülesed, Ebu Seleme'nin zevcesi Hazreti Ümmü Seleme, Osman bin Maz'un, Amir bin Rebiya, Amir bin Rebiya'nın zevcesi Leyla Hatun, Ebu Sebre bin Ebi Rühm, Ebu Sebre'nin zevcesi Ümmü Külsüm Hatun, Hatip bin Amr, Süheyl bin Beyza, Abdullah bin Mesud olup 12 erkekle 5 kadından oluşan 17 kişilik bu hicret, İslam'da Habeş ülkesine yapılan ilk hicretti. Hazreti Osman'la Hazreti Rukayye'nin yolculukları hakkındaki haberleri Peygamberimiz Aleyhisselam'a ulaşmakta biraz gecikmişti. O sırada Kureyşilerden bir kadın Habeş ülkesinden gelmişti. Ona sorulunca, "Ya Muhammed, damadını yanında zevcesi olduğu halde gördüm" dedi.
Peygamberimiz Aleyhisselam, kendilerini ne halde gördün diye sordu. Kadın, damadın zevcesini şu hayvanlarından bir merkebin üzerine bindirmişti. Kendisi de onu sürüp gidiyordu dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, onların sahipleri Allah olsun. Şüphesiz ki Osman, Lut Aleyhisselam'dan sonra zevcesiyle birlikte hicret eden ilk kişidir buyurdu. Muhacirlerin Şuaybe'den gemiyle Habeş ülkesine gidişleri. Mekke'den gizlice ayrılmış olan ilk muhacir kafilesi Şuaybe'ye varıp kavuştukları sırada Yüce Allah'ın lütfundan olmalı ki iki tüccar gemisi gelivermiş, muhacirleri Habeş ülkesine götürmek üzere yarım altına bindirmişti. Müşriklerin muhacirleri yakalamaya gitmeleri. Kureyş müşrikleri yakalamak için muhacirlerin arkalarına düştüler. Onları denize kadar takip ettilerse de kaybettiler. Onlara yetişemediler. Deniz sahiline vardıkları sırada gemiler muhacirleri bindirip denize açılmış bulunduğu için onlardan hiçbirini yakalayamadılar. Muhacirler Necaşi'nin ülkesine selametle varıp kavuştular. Garanik hadisesi ve bu hadisenin iç yüzü. Kureyş müşrikleri Kabe'yi tavaf ederlerken Lat ve Uzza ve diğer üçüncü olarak Menat hürmetine. Çünkü onlar o yüce ak kuğulardır ve herhalde kendilerinin şefaati umulur. Onlar Allah'ın kızlarıdır, onun katında şefaat ederlerse derlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselam nübüvvetin 5. yılında Ramazan ayında Necm suresini Kabe'de müşriklerden bazılarının da hazır bulunduğu sırada açıktan okumaya başlamıştı. Surenin gördünüz mü Lat ve Uzza'yı ve diğer üçüncü olarak da Menat'ı mealindeki 19. ve 20. ayetlerini okuyup erkek sizin de dişi onun mu? O takdirde bu insafsızca bir taksim. Bunlar, bu putlar sizin ve atalarınızın taktığınız adlardan başka bir şey değildir. Allah onlara hiçbir hüccet, delil indirmedi. Onlar kuruntulardan ve nefislerinin arzuladığı heva ve hevesten başkasına uymuyorlar. Halbuki andolsun kendilerine Rablerinden o hidayet rehberi de gelmiştir. Yoksa insana her umduğu mu var? Ahirette, dünyada Allah'ındır. Göklerde nice melek vardır ki, onların şefaatleri bile hiçbir şeye yaramaz. Meğer ki o şefaat, Allah'ın dileyeceği ve razı olacağı kimseler için izin vermesinden sonra ola. Hakikat, ahirete inanmaz olanlar, meleklere alabildiğine dişi adı takarlar. Halbuki onların buna dair de hiçbir bilgisi yoktur. Onlar kuruntudan başkasına uymazlar. Kuruntuysa hiç şüphesiz haktan hiçbir şeyi ifade etmez. Onun için sen bizim zikrimize arka çeviren, dünya hayatından başkasını arzulamayan kimselerden yüz çevir.
Onların ilimden erebildikleri işte budur. Şüphesiz ki Rabbin yolundan sapan kimseleri çok iyi bilendir. Hidayet bulan kimseleri de çok iyi bilen O'dur mealli ayetleri okurken, Kureyş müşrikleri putlarının zemmedileceğinden korkarak öteden beri putları hakkında söyleye geldikleri "Onlar o yüce akkuğulardır, herhalde onların şefaati umulur" sözünü aralıkla söyleyiverdiler. Zaten böyle yapmak onların adetleriydi. Çünkü onlar, Kur'an'ı dinlemeyiniz, onun hakkında manasız yaygaralar, gürültüler yapınız, belki galebe çalar susturursunuz derlerdi. Garanik hadisesinin sahih hadislerde açıklanan tarzına gelince, Resulullah Aleyhisselam bir gün Mekke'de Kabe'de Necm suresini açıktan okumaya başlayıp, surenin son ayeti ve de son secde ayeti olan 62. ayetini okuduktan sonra orada secde etmiş, orada bulunan yanındaki, arkasındaki herkes, Müslümanlar Peygamberimiz Aleyhisselam'a uyarak secde etmiş, cemaatten secde etmeyen kimse kalmamıştır. Müşrikler de putlarının adını işittikleri için putlarını tazim maksadıyla secde etmişlerdir. Hatta Kureyş kavminden yaşlı, eğilmeyen bir adam da bir avuç toprak veya çakıl taşı alıp alnına yüzüne kaldırarak onun üzerine secde etmiş ve bana bu kadarı yeter demiştir. Abdullah bin Mesud, andolsun ki bundan sonra ben onun kafir olarak öldürüldüğünü gördüm. O Ümeyye bin Halef'ti demiştir. Kur'an-ı Kerim'deki secde ayetleri ve hükümleri. Kur'an-ı Kerim'deki secde ayetleri okununca, kıbleye dönüp Allahu Ekber denilerek bir kere secde edilir ve Allahu Ekber denilerek baş secdeden kaldırılır. Teşehhüdsüz ve selamsız böylece tilavet yapmak okuyana ve dinleyene vaciptir. Secde ayetleri Araf suresinin 206, Ra'd suresinin 15, Nahl suresinin 49, İsra suresinin 109, Meryem suresinin 58, Hac suresinin 18, Furkan suresinin 60, Neml suresinin 25, Secde suresinin 15, Sad suresinin 24, Fussilet suresinin 37, Necm suresinin 62, İnşikak suresinin 21 ve Alak suresinin 19. ayetleridir. Garanik hadisesi konusunda her şeyden önce bilmek gerekir ki, Peygamberimiz Aleyhisselam Kureyş müşriklerinin evvel ve ahir yaptıkları anlaşma tekliflerini Yüce Allah'ın kendisine indirdiği şu ayetle reddetmiş bulunuyordu. De ki, gökleri ve yeri yoktan var eden ki o yedirir, besler, kendisi ise yedirilmez, beslenmez, böyle şeyden münezzehtir. Ben Allah'tan başkasını mı Tanrı edinecekmişim? De ki, bana hakikaten Müslüman olanların birincisi olmaklığım emredildi.
Sakın Allah'a eş tutanlardan olma denildi. De ki, siz ey cahiller, bana Allah'tan başkasına mı tapmamı emrediyorsunuz? Andolsun ki sana da senden öncekilere de şu vahyolunmuştur. Eğer Allah'a şerik tanırsan, bütün amellerin boşa gider ve muhakkak hüsrana düşenlerden olursun. Hayır, onun için sen ancak Allah'a kulluk et, şükredenlerden ol. De ki, ey kafirler! Ben sizin tapmakta olduklarınıza tapmam. Benim kendisine ibadete devam edeceğime de siz ibadet ediciler değilsiniz. Ben zaten sizin taptıklarınıza hiçbir zaman tapmış değilim. Siz de benim ibadet etmekte olduğuma ibadet edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Kur'an-ı Kerim'deki bu kadar açık ve kesin beyanlara rağmen, Garanik hadisesini Peygamberimiz Aleyhisselam'ın güya müşrikleri yumuşatmak, aradaki düşmanlığı kaldırmak için duyduğu samimi bir temayülün neticesiymiş gibi kabul etmek ve hatta müşriklerin uydurup tavaf sırasında okuya geldikleri sözlerin de şeytan tarafından Peygamberimiz Aleyhisselam'ın diline getirilmiş ve Kur'an-ı Kerim ayetleri arasında yanlışlıkla okunmuş olduğunu sanmak ne kadar yanlışsa, o sözlerin Necm suresinin 21 ila 30. ayetleriyle ortadan kaldırılmış ve düzeltilmiş olduğunu sanmak da o kadar yanlıştır. Kur'an-ı Kerim hakkındaki ilahi teminatla da bağdaşır değildir. Kadı İyaz, Razi, Kurtubi ve Bedrüddin Ayni gibi birçok büyük ilim adamları, Garanik hadisesinin dayanağı olmak üzere ileri sürülen rivayetleri ilim süzgecinden geçirerek hiçbirinin sabit ve delil edinilmeye elverişli olmadıklarını ispatlamışlardır. Razi, Beyhaki'nin de bu hadisenin nakil cihetinden sabit bulunmadığını ve ravileri arasında taan olunanlar bulunduğunu bildirdiğini açıklamıştır. Ayrıca Muhammed bin İshak bin Huzeyme'ye Garanik hadisesi sorulunca, onun bunun zındıkların uydurması olduğunu söylediğinin ve kendisinin bu hususta bir de kitap yazdığının rivayet edildiğini bildirir. Mizanül İtidal müellifi Zehebi'ye göre Ebu Bekr Muhammed bin İshak bin Huzeyme, hadis ve sünnet hafızlarının büyüklerinden imamlar imamı ve Şeyhülislam'dı. Muhacirlerin Habeş ülkesinden Mekke'ye dönüşleri. Nübüvvetin 5. yılında Recep ayında Habeş ülkesine sığınmış olan Müslümanlar, Şaban ve Ramazan ayında orada oturdular. Mekkelilerin Peygamberimiz Aleyhisselam'la birlikte secde ettiklerini, Müslüman olduklarını, Mekke'deki Müslümanların güvenliğe kavuştuklarını, Velid bin Muğire ve Ebu Uhayha'nın Peygamberimiz Aleyhisselam'ın arkasında secde ettiklerini işitince, bunlar Müslüman olduktan sonra Mekke'de Müslüman olmayan kim kalır? Bize kendi kavim ve kabilemiz daha sevgilidir. Onlar iman etmiş olunca dönelim yanlarına dediler.
Bunun üzerine Hazreti Osman, Hazreti Osman'ın zevcesi Hazreti Rukayye, Ebu Huzeyfe, Ebu Huzeyfe'nin zevcesi Sehle Hatun, Abdullah bin Cahş, Utbe bin Gazvan, Zübeyir bin Avvam, Mus'ab bin Umeyr, Suveybit bin Sa'd, Tuleyb bin Umeyr, Abdurrahman bin Avf, Miktat bin Amr, Abdullah bin Mesud, Ebu Seleme bin Abdülesed, Ebu Seleme'nin zevcesi Hazreti Ümmü Seleme, Şemmas bin Osman, Ayyaş bin Ebi Rebi'a, Seleme bin Hişam, Ammar bin Yasir, Muttalip bin Avf, Osman bin Maz'un, Saib bin Osman, Kudame bin Maz'un, Abdullah bin Maz'un, Huneys bin Huzafe, Hişam bin As, Amir bin Rebi'a, Amir bin Rebia'nın zevcesi Leyla Hatun, Abdullah bin Mehreme, Abdullah bin Süheyl, Ebu Sebre bin Ebi Rühm, Ebu Sebre'nin zevcesi Ümmü Gülsüm Hatun, Sekran bin Amr, Sekran bin Amr'ın zevcesi Hazreti Sevde, Sa'd bin Havle, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Amr bin Haris, Süheyb bin Beyza ve Amr bin Ebi Serh'ten oluşan 33'ü erkek, 6'sı kadın 39 kişilik bir kafile, nübüvvetin 5. yılında Şevval ayında Mekke'ye yaklaşıp da müşriklerin Müslümanlığı kabul ettiklerine dair işittikleri haberlerin asılsız olduğunu öğrendikleri zaman Habeş ülkesine geri dönüp gitmek kendilerine çok ağır geldi. Himayesiz olarak Mekke'ye girmekten de korktular. Aralarında uzun uzadıya konuştuktan sonra Mekke'ye girelim, Kureyşlerin ne durumda ve tutumda olduklarına bakalım, sonra da Habeş ülkesine tekrar dönüp gidelim dediler. Bunun üzerine işlerinden her biri Mekkelilerden birisinin himayesine girinceye kadar beklediler. Ancak müşrik olan akraba veya dostlarından birisinin himayesinde ya da müşriklere hiç görünmeden gizlice Mekke'ye girebildiler. Nitekim Hazreti Osman akrabasından Ebu Uhayha Said bin As'ın himayesine girdi. O da, "Ey Kureyş cemaati! Ebu Uhayha Osman bin Affan'ı himayesine aldı. Ona dokunmayınız" diyerek Mekke'de nida ettirdi. Hazreti Osman bu suretle güvenliğe ve sabah akşam Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gitme imkanına kavuşmuş oldu. Ebu Hüzeyfe bin Utbe, Ümeyye bin Halef'in himayesine girdi. Musab bin Umeyr, Nadr bin Haris'in veya Ebu Aziz bin Ümeyr'in himayesine girdi. Zübeyir bin Avvam, Zem'a bin Esved'in himayesine girdi. Abdurrahman bin Avf, Esved bin Abdi Yavus'un himayesine girdi. Kendisinin hiç kimsenin himayesine girmediği de rivayet edilir. Osman bin Maz'un, Velid bin Muğire'nin himayesine girdi. Ebu Seleme bin Abdülesed, dayısı olan Ebu Talib'in himayesine girdi. Amir bin Rebi'a, As bin Vail'in himayesine girdi. Ebu Sebre bin Ebi Rüm, Ahnes bin Şerik'in veya Süheyl bin Amr'ın himayesine girdi. Hatip bin Amr, Huvaytıb bin Abdülüzza'nın himayesine girdi. Süheyl bin Beyza, mensup bulunduğu Beni Fihr'lerden bir adamın himayesine girdi.
Abdullah bin Mesud ise hiç kimseye sığınmadan Mekke'ye gizlice girdi. Ebu Talip, Ebu Seleme bin Abdülesed'i himayesine aldığı zaman, Mahzum oğullarından bazı adamlar ona gittiler ve "Ey Ebu Talip, hadi kardeşinin oğlu Muhammed'i bize karşı koruyup durdun. Bizim adamımızı Ebu Seleme'yi bizden koruman seni ne ilgilendirir?" dediler. Ebu Talip, "Onu himayeme aldımsa kendisi kız kardeşimin oğludur. Ben kız kardeşimin oğlunu koruyamayacak mıyım?" dedi. Ebu Leheb kalkıp, "Ey Kureyş cemaati! Vallahi siz şu şeyhe karşı çok oldunuz, ileri gittiniz. Kavmi arasında himayesini aldığı kimseler hakkında ayaklanmaktan geri durmuyorsunuz. Vallahi ya onunla uğraşmaya son verirsiniz ya da onun üzerinde durduğu her şeyde istediği yerini buluncaya kadar kendisiyle birlikte ayaklanırız" dedi. Bunun üzerine Mahzumoğulları, "Hayır ey Ebu Utbe, biz senin hoş görmediğin şeyden vazgeçeriz" dediler. Osman bin Mazun'un kul himayesini bırakışı. Osman bin Mazun, Velid bin Muğire'nin himayesi altında yiyip içip rahatça yaşarken, Resulullah Aleyhisselam ve ashabının iptilaya uğradıklarını, belalara maruz kaldıklarını ve bazılarının ateşle dağlandıklarını, kırbaçla dövüldüklerini görünce düşünceye daldı. Kendisi için de afiyette bulunma yerine iptilaya uğramayı istedi. Vallahi arkadaşlarımın ve ev halkının Allah yolunda uğradıkları türlü bela ve işkencelere bir müşrikin himayesi altında bulunarak benim uğramayışım, emniyet içinde bulunuşum benim için büyük bir noksandır. Şaşılacak şey, bir müşriğin himayesi altında nasıl bulunabilirim? Allah'ın himayesi daha şerefli, daha emniyetlidir diyerek Velid bin Muğire'nin yanına gitti. Velid bin Muğire o sırada Mescid-i Haram'da bulunuyordu. Osman bin Maz'un ona, "Ey Abdüşşems'in babası, ey amca, ey amcamın oğlu! Sen beni himayene aldın, güzelce de himaye ettin, taahhüdünü yerine getirdin. Şu ana kadar senin himayen altındaydım. Şimdi senin himayenden çıkıp Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gitmek istiyorum ki, o ve ashabı benim için örnektir. Artık üzerimdeki himayeni sana iade ediyorum. Beni Kureyşlerin içine götürüp üzerimdeki himayenden vazgeçtiğini bildirmeni istiyorum" dedi. Velid bin Muğire, "Ey kardeşimin oğlu, niçin himayemden çıkmak istiyorsun? Yoksa kavmimden bir kimse sana işkence mi yaptı veya küfür mü etti? Sana bir kimseden kötülük mü erişti? Yoksa benim himayem sana yeterli olmadı mı?" diye sordu. Osman bin Mazun, "Hayır, vallahi bana ne bir kimse çatmış ne de işkence yapmıştır. Fakat ben Yüce Allah'ın himayesinde bulunmaya razı oluyor, ondan başkasının himayesinde bulunmayı istemiyorum" diyerek ısrar edince Velid bin Muğire, "Öyleyse mescitteki toplantı yerine gidelim de senin üzerinde bulunan himaye taahhüdümü orada bana açıktan iade ve reddet. Benim seni himaye edişimi orada açıklamış olduğum gibi" dedi.
Kalkıp mescitteki toplantı yerine gittiler. O sırada Kureyşliler her zaman olduğu gibi toplu bir halde bulunuyorlar. Ünlü şair Lebid de onlara şiir okuyordu. Velid bin Muğire, Osman bin Mazun'un elinden tutup Kureyşlilerin yanına vardı. Bu Osman bin Mazun, üzerinde bulunan himaye taahhüdümden vazgeçmem için ısrar edip bana galebe çaldı. Himaye taahhüdümü bana red ve iade etmek üzere buraya geldi. Size şahit tutarım ki ben onu himaye etmekten vazgeçtim. Kendisi himayem altına girmeyi tekrar isteyinceye kadar dedi. Osman bin Mazun da, kendisine üzerimdeki himaye taahhüdünü red ve iade ettiğim doğrudur. Gerçekten ben onu ahdine vefakar, himayesini de çok iyi buldum. Fakat ben istedim ki Allah'tan başkasının himayesinde bulunmayayım. Bunun için onun üzerimdeki himayesini kendisine red ve iade ettim dedi ve oradan ayrıldı. Kureyşlilerin oradaki meclislerine varıp oturdu. Şair Lebid o sırada Kureyşlilere şiir okuyordu ve iyi biliniz ki Allah'tan başka her şey batıldır deyince Osman bin Mazun doğru söyledin dedi. Lebid her nimet de zaildir deyince Osman bin Mazun yalan söyledin, cennet nimeti zevale ermez dedi. Halk Lebid'e yöneldiler ve okuduğunu tekrarla dediler. Lebid ilk mısrağı tekrar okuyunca Osman bin Mazun onu tekrar doğruladı. Lebid ikinci mısrağı okuyunca da Osman bin Mazun onu tekrar yalanladı. Bunun üzerine Lebid, vallahi ey Kureyş cemaati, sizin meclislerinizdekine böyle şeyler yapılmaz, sövülmezdi. Sizin meclisinizdeki hiç üzülmezdi. Akılsızlık sizin hal ve şanınızdan değildir. Meclislerinizdekini böyle üzmek adeti içinizde ne zaman çıktı dedi. Meclistekiler, bu beyinsiz bir gençtir, kavminin dinine aykırı tutum ve davranıştadır dediler. Mecliste bulunan asıl beyinsizlerden bir adam, Abdullah bin Ebi Muğire, Osman bin Mazun hakkında Lebid'e, bu onun yanındaki beyinsizler içinde bir beyinsizdir. Kendisi bizim dinimizden ayrılmıştır. Sen onun sözünden kendine üzüntü verme dedi. Osman bin Mazun, onun akılsızlık isnadını kendisine red ve iade edince iş büyüdü. O adam kalkıp Osman bin Mazun'un gözüne şiddetli bir şamar attı. Onun gözünü gövertti. Sa'd bin Ebi Vakkas da sıçrayıp indirdiği bir yumrukla Abdullah bin Ebi Muğire'nin burnunu kırdı. Velid bin Muğire o sırada Osman bin Mazun'un yakınında bulunuyor, yeğenine yapılanı görüyor, hatta gülüyordu. Osman bin Mazun'un çevresindekiler, "Vallahi ey Osman, sen onu koruyucu himayede kalsaydın, ondan istina göstermeseydin gözün bu musibete uğramazdı" dediler.
Osman bin Maz'un ise, Allah'ın himayesi daha emin, daha şereflidir. Sağlam kalan gözüm de öbür kardeşinin uğradığı şeye uğramaya muhtaçtır. Bana Resulullah Aleyhisselam bir örnektir. Onun yanında bulunanlar da bir örnektir dedi. Velid bin Muğire, vallahi ey kardeşimin oğlu, eğer sen benim koruyucu himayemden müstahni davranmamış, himayemde kalmış olsaydın, gözün bu musibete uğramazdı dedi. Osman bin Maz'un, hayır, vallahi ey Abdüşşems'in babası, sağlam kalan şu gözüm de Allah yolunda öbür kardeşinin uğradığı musibet gibi bir musibete uğramaya muhtaçtır. Ben senden daha aziz ve daha güçlü bir zatın himayesindeyim dedi. Velid bin Muğire, gel kardeşimin oğlu, istersen ben seni tekrar himayeme alayım dedi. Osman bin Maz'un, hayır dedi. Dinlerinden döndürülmek için Mekke'de işkencelere uğratılan sahabilerden bazıları. Dinlerinden döndürülmek için Kureyş müşrikleri tarafından türlü işkencelere uğratılan, ateşle dağlanan, kırbaçla dövülen sahabiler vardı. Osman bin Maz'un'un Müslüman arkadaşları ve ev halkı da dinlerinden döndürülmek için türlü işkencelere uğratılmaktaydılar. Habeş ülkesinden Mekke'ye döndüğü zaman Seleme bin Hişam amcası ve kardeşi tarafından hapsedildi. Kardeşi Ebu Cehil onu dövdü, aç ve susuz bıraktı. Abdullah bin Süheyl, Habeş ülkesinden Mekke'ye dönünce babası Süheyl bin Amr onu Müslümanlıktan döndürmek için sımsıkı bağlayıp yanında tuttu, hapsetti. Hişam bin As da Habeş ülkesinden dönünce yakalanıp Mekke'de hapsedildi. Müslümanlardan yedisinin Mekke'de tutuklulukları uzun müddet devam etti. Habeş ülkesine ikinci hicret. Kureyş müşrikleri, Habeş ülkesinden Mekke'ye dönen muhacir Müslümanların Habeş Necaşisi tarafından çok iyi korunduğunu işitip, onlardan yakaladıklarını en ağır işkencelere uğratmaya başladıkları zaman, Peygamberimiz Aleyhisselam onların Habeş ülkesine ikinci kez hicret etmelerine, gitmelerine izin verdi. Hz. Cafer bin Ebi Talip de Peygamberimiz Aleyhisselam'a başvurup, hiç kimseden korkmaksızın Allah'a ibadet edebileceğim bir yere gitmeme izin ver dedi ve kendisine izin verildi. Bunun üzerine içlerinde Hz. Cafer'in de bulunduğu bir Müslüman topluluğu, dinlerinden döndürülmek tehlikesinden korunmak için Habeş ülkesine firar ve hicret ettiler. Habeş ülkesine yapılan bu ikinci hicret de yine nübüvvetin 5. yılındaydı. Habeş ülkesinden Mekke'ye gelip de müşriklerin işkencelerine uğrayınca geri dönen muhacirlerin yanına Mekke'deki Müslümanlardan katılanlar olduğu gibi sonradan fırsat buldukça kafile kafile Habeş yolunu tutanlar da olmuş ve orada toplanmışlardır. Bu ikinci hicrete katılmış olanların isimleri gruplar halinde şöyle sıralanmıştır.
Hazreti Cafer bin Ebi Talip, Hazreti Cafer'in zevcesi Esma binti Ümeys Hatun, Hazreti Osman bin Affan, Hazreti Osman'ın zevcesi Hazreti Rukayye, Amr bin Said, Amr bin Said'in zevcesi Hazreti Fatıma Hatun, Halid bin Said, Halid bin Said'in zevcesi Ümeyne Hatun, Abdullah bin Cahş, Ubeydullah bin Cahş, Ubeydullah bin Cahş'ın zevcesi Hazreti Ümmü Habibe, Kays bin Abdullah, Kays bin Abdullah'ın zevcesi Bereke Hatun, Muaykıb bin Ebi Fatıma, Ebu Huzeyfe bin Utbe, Ebu Musa el-Eş'ari, Utbe bin Gazvan, Zübeyir bin Avvam, Esved bin Nevfel, Yezid bin Zem'a, Amr bin Ümeyye, Tuleyb bin Umeyr, Mus'ab bin Umeyr, Suveybit bin Sa'd, Cehm bin Kays, Amr bin Cehm, Hüzeyme bin Cehm, Ebu Rum bin Ümeyr, Firas bin Nadr, Abdurrahman bin Avf, Amir bin Ebi Vakkas, Muttalip bin Eser, Muttalip bin Eser'in zevcesi Remle Hatun, Abdullah bin Mesud, Utbe bin Mesud, Miktat bin Amr, Haris bin Halid, Haris bin Halid'in zevcesi Reyta Hatun, Amr bin Osman, Ebu Seleme Abdullah bin Abdülesed, Ebu Seleme'nin zevcesi Hazreti Ümmü Seleme, Şemmas bin Osman, Hebbar bin Süfyan, Abdullah bin Süfyan, Hişam bin Ebu Huzeyfe, Seleme bin Hişam, Ayyaş bin Ebi Rebi'a, Muattib bin Avf, Osman bin Maz'un, Saib bin Osman, Kudame bin Maz'un, Abdullah bin Maz'un, Hatip bin Haris, Hatip bin Haris'in zevcesi Fatıma Hatun, Muhammed bin Hatip, Haris bin Hatip, Hattab bin Haris, Hattab bin Haris'in zevcesi Fükeyhe Hatun, Süfyan bin Mamer, Süfyan bin Mamer'in zevcesi Hasene Hatun, Cabir bin Süfyan, Cünade bin Süfyan, Şurahbil bin Hasene, Osman bin Rebiya, Huneys bin Hüzafe, Abdullah bin Haris, Hişam bin As, Kays bin Hüzafe, Ebu Kays bin Haris, Abdullah bin Hüzafe, Haris bin Haris, Mamer bin Haris, Bişr bin Haris, Saib bin Haris, Umeyr bin Riab, Mahmiye bin Cez, Mamer bin Abdullah, Urve bin Ebi Usase, Adi bin Nadle, Numan bin Adi, Amir bin Rebi'a, Amir bin Rebia'nın zevcesi Leyla Hatun, Ebu Sebre bin Ebi Rühm, Ebu Sebre'nin zevcesi Ümmü Külsüm Hatun, Abdullah bin Mahreme, Abdullah bin Süheyl, Salit bin Amr, Sekran bin Amr, Sekran bin Amr'ın zevcesi Hazreti Sevde, Malik bin Zem'a, Malik bin Zem'a'nın zevcesi Amire Hatun, Hatip bin Amr, Sa'd bin Havle, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Süheyl bin Beyza, Amr bin Ebi Sehr, İyaz bin Züheyr, Osman bin Abdikan, Said bin Abdikays ve Haris bin Abdikays. Kıymetli dinleyenler, bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşuncaya dek Allah'a emanet olunuz.